Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazır değiliz hocam. Tamam.
Maç başlayacak lan. Nasıl hazır değilsiniz?
İzzet Embi yok burada, tamam.
Polis tesisine anons gibi kullanma şu mikrofonu.
Anlaşıldı, tamam.
Geldim geldim.
Neredesin abi? Seni bekliyoruz maça başlamak için.
Sürpriz bir kupon yapayım dedim bu maç için.
Kafayı mı yedin İzzet emmi? Nerede görünmüş var hakemi izle oynadı?
Bana diyene bak, maç yerine Akasya durağını açmışsın.
Başkasının hesabıyla internet üzerinden oynadıysan sorun olmaz. Öyle yaptın değil mi?
Onun gibi bir şey. Bunlar da kim?
Maç yayınını izlemek için geldiler. Kişi başı 15 aldım. Aramızda bölüşürüz.
DJ Numan Karaca Live.
Ay pozisyonu göremedim de bu pozisyonda faul var mı?
Sen yine pozisyonu görememişsin. Ben hiçbir şey göremiyorum. Yakın gözlüğüm olsaydı şıp diye çözerdim pozisyonu.
Gördüğün kadarını anlat. Ne diyorsun bu pozisyona?
Allah Allah, bir şey yok gibi.
Rıdvan ne oldu? Sen anlat bari.
Osman Aga'yı mafya kaçırıyor yine.
Ne Osman Aslan? Arif abi baktın mı pozisyona? Faul var mı?
Bir şey yok bence. Müdahale temiz. Devam. Hocam penaltı.
Lan bir şey yok. Top kalecide. Nasıl penaltı?
Olur mu hocam? Top havada bir ele değiyor.
Allah Allah.
Ulan bir el gördüm ama bu el kimin onu çözemedim. Neyse hocam, penaltı verin.
Hocam bu nasıl penaltı?
Bir de utanmadan itiraz mı ediyorsun lan? Vardan görmüş adamlar.
Maç başladı mı?
Oo, maç bitmek üzere, sen başladın mı diyorum.
Kaç kaç?
Göremiyorum ki.
Abo, ev sahibi önde, acilen bir şey yapmamız lazım. Benim kupon yatıyor.
Penaltı verdim az önce. Ondan ev sahibi öne geçti.
Aç bakalım şu penaltıyı bir.
Bak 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 bak, eline değiyor.
Kaleci lan o Kofik.
Kaleci topa elle müdahale edebiliyor muydu? Bir yaşıma daha girdim.
Senin yüzünden gitti güzelim kupon.
Kaç dakika uzatalım maçı beyler, ne diyorsunuz?
9-10 dakika uzatalım bence. Son bir ümit, son bir şans.
Aynen aynen. Hem o arada Akasya durağı da bitmiş olur. Bu sefer de Ali Kemal'i kaçırdılar.
Devam devam, bir şey yok. Aha penaltı.
Hocam adamın etrafında kimse yok. Nasıl penaltı?
Bakışları çok sertti defans oyuncusunun. Ondan düştü adamcağız.
Gol gol gol. Ayağına sağlık hocam. Çok güzel maç yönettin.
Allah Allah, o kadar hatalı karar verdik. Taraftar sahaya iner beni döver diyordum. Ama kimse tepki göstermedi. Hayret, anama bile sövmediler.
Her hafta öyle net pozisyonlara öyle saçma sapan kararlar veriliyor ki maçı resmen katlettik ama millet normal karşıladı verdiğimiz kararları.
Tebrik ederim hocam. Maçı güzel yönettiniz.
Hoca burada lan.
Afyon'a da dün geldim, yarı görmeye geldim. Şu Afyon'a dün geldim, yarı görmeye geldim. Ben de sevdim birini, baktıma bezgin geldi. Ben de sevdim birini, baktıma bezgin geldi. Kolumdaki saatim tiki tak tiki tak çalışır.